Pedro Rodriguez'in erken dönem yaşamı sadece parça parça bilinmektedir. Yaklaşık 1979 yılında Barcelona'da doğdu. Yakın aile üyelerinin isimleri gizli kalmıştır. Biyografisi hakkındaki bilgilere ancak 2000'li yılların başında, Barcelona şehir muhafızlarında nakliye görevlisi olarak çalıştığı dönemde ulaşılabiliyor. O zamana kadar çoktan evlenmiş ve bir çocuk sahibi olmuştur. Pedro'nun arkadaşlarından biri olan avukat Francisco onu dengeli bir adam olarak tanımlıyordu. Ancak Pedro'nun eylemleri aksini gösteriyordu. 15 Ağustos 2016 tarihinde Pedro ve ortağı, kontrol noktasında durmayan bir moped sürücüsünü durdurdu. İşlemler sırasında polis memurlarından biri moped sürücüsünü dövmüştü. Barcelona polisi Pedro ve ortağının eylemlerini yetkiyi kötüye kullanma olarak değerlendirdi ve apanlara karşı disiplin davası açıldı. Bunu yasal işlemler takip etti. Eylül ve Ekim 2016 tarihleri arasında Pedro eşinden ayrıldı ve küçük oğlunu fiilen terk etti. Daha sonra Pedro, şehir muhafızlarının motosiklet biriminde çalışırken Rosa Maria ile tanıştı. Bu tanışma Rosa için kader niteliğindeydi. Rosa, Barcelona'nın başkent bölgesi belediyesinde büyümüştü. Ailesi Endülüs'ten göç etmişti ve çoğunluğun aynı özerk bölgeden olduğu bir mahallede yaşıyordu. Babası Francisco bir bilgisayar programcısıydı. O dönemde Rosa dış görünüşünü başarılı bir şekilde kullanarak bir gece kulübünde garson olarak çalışırken, erkek arkadaşı Ruben de Barcelona Şehir Muhafız Birliği'nde çalışıyordu. Aşık olan Rosa, erkek arkadaşını taklit etmek istedi ve hatta hayatını aynı işe bağlamaya karar verdi. Yasal sınavlarını ve fiziksel eğitimini geçmek için çok çalıştı. Rosa 23 yaşında hedefine ulaştı ve orduya katılarak istikrarlı ve iyi maaşlı bir iş sahibi oldu. Daha sonra Ruben ile evlendi ve ondan iki çocuğu oldu. Hayatı iyi görünüyordu, saygın bir kişiydi, kızlarını büyütürken bunu işiyle birleştirdi ve defalarca iyi davranış çağrısı yapan reklamlarda rol aldı. Ancak Rosa'nın hayatı 23 Şubat 2008'de mail hesabından kimliği belirsiz bir erkekle cinsel ilişkiye girdiğini gösteren bir fotoğrafın yayınlanmasıyla paramparça oldu. Daha sonra sevgilisinin Oscar adında genç bir müfettiş olduğu ortaya çıktı. Rosa onun hakkında polise şikayette bulundu, ancak sevgilisini cezalandırma girişimi başarısız oldu. Üstleri tarafından alınan tek önlem, her ikisini de özel davalardan transfer etmek oldu.
Bu noktada, fotoğrafı kimin gönderdiği tespit edilememişti. Rosa'nın fotoğraflarının gönderilmesi durmadı ve her geçen gün daha fazla meslektaşı fotoğrafları aldı. Rosa çevresindekilerin kendisini yargıladığını hissetti. Birçok kişi olumsuz yorumlar yaptı. 2012 yılına gelindiğinde Rosa, sorunlarıyla baş edemeyen bencil bir kadın olarak tanınmaya başlamıştı. Bu tanımlama, fotoğraflarla ilgili olaydan önce onu tanıyanlar tarafından nasıl bilindiğiyle tam bir tezat oluşturuyordu. Albert'in biyografisi hakkında çok az şey bilinmektedir ve buna ek olarak komşularıyla neredeyse hiç etkileşime girmemiş, sadece yakın bir arkadaş çevresiyle görüşmeyi tercih etmiştir. Onun hakkında daha fazla bilgi sosyal ağlarında bulunabilir. Bu ağlarda boks sporuna olan sevgisini ve tutkusunu defalarca göstermiştir. Buna Albert'in ateşli bir öfkeye sahip olduğunu ve zamanla iş yerindeki ilişkilerde sorunlara yol açmaya başladığını söyleyen akrabalarının özellikleri de eklenebilir. Saldırganlığı, 2011 ve 2012 yılları arasında saldırıdan iki kez mahkum olmasına bile yol açtı. Mahkemiyetlerden biri, Albert'in Senegal kökenli bir sokak satıcısını acımasızca dövdüğü bir olayla ilgiliydi. Bu dayak olayı videoya kaydedilmiş ve bu da olayın kamuoyuna yansımasına neden olmuştur. Albert ve Rosa iş ortaklarıydı ve 2014 yılında sevgili olmuşlardı. Her ikisi de bir adamın tutuklanması olayına karışmış ve bu olayda belirsiz koşullar altında adam hayatını kaybetmiştir. Dava bazı nedenlerden dolayı düştü. Albert ve Rosa arasındaki ilişki aralıklı bir ilişkiydi. Aralarındaki ilişki bitecek gibi değildi ama bir gelişme de yoktu. Albert bu durumdan memnun görünüyordu ve Rosa ile daha ciddi bir şekilde yakınlaşmak ya da örneğin çocuklarını tanımak istediğine dair en ufak bir imada bile bulunmadı. Şaşırtıcı olmayan bir şekilde, Ruben tüm ihanet ve aldatmalarını fark ettikten sonra Rosa'yı terk ettiğinde, kadın onu Albert'in Rosa ile ilişkisine her zaman büyük ilgi gösteren bir arkadaşı olan Pedro için terk etti. Pedro'nun arkadaşı Francisco, daha sonra Pedro'nun Rosa'ya iyi niyetle davrandığını ve hatta onunla bir aile kurmayı planladığını açıkladı. Adamın niyeti, yeni yılı Rosa ve çocuklarıyla birlikte kutlama isteğini yansıtıyordu. Ayrıca hemen yanlarına taşınmış olması, bu sağlam görünen bağ Albert tarafından öğrenildiğinde, hemen Rosa'ya tehditkar bir mektup yazdı ve bir açıklama talep etti. Kadın da Pedro ile ilişkisinin asla ikisi arasında yaşananlar gibi olmayacağı yanıtını verdi. Böylece Rosa ilişkisini tam olarak tamamlamadı, ancak dışarıya karşı sadece Pedro'ya koşulsuz bağlıymış gibi davrandı. Rosa'nın eski kocası Ruben aynı zamanda Antonia adında yeni bir kadınla ilişkiye başladı.
Antonia daha sonra boşanma işlemleri sırasında Rosa'ya çok yakınlaştığını ve hatta Rosa'nın gerçekten aralarındaki gerilimi azaltmaya çalıştığını belirtti. Yeni kız, Rosa ve Ruben'in artık hiçbir ortak noktası kalmadığından emin oldu ve boşanma yürürlüğe girdiğinde Antonia ile evlendiler. Ancak Rosa ve Ruben'in kızlarının velayeti konusunda halen bir sorun vardı. Kızlar evde, annelerinin ve Pedra'nın yanında kendilerini daha rahat hissettiklerini ifade ettiler ve yetişkinler de çocukların istediklerini yapmaya karar verdiler. Her şey yolunda gidiyor gibi görünüyordu. Rosa, Pedra ve kızları sık sık seyahat ediyor ve birlikte yürüyüşe çıkıyorlardı. Bu ilişkinin uyumu ve istikrarı Rosa ve Pedra'nın sosyal medya sayfalarında yayınladıkları fotoğraflarda açıkça görülüyordu. Rosa'nın ailesine iyice entegre olduğunu hisseden Pedro, bir sonraki adımı atmaya hazır olduğuna karar verdi. Bir yüzük satın aldı ve kısa süre sonra sevgilisine evlenme teklif etti, o da bunu mutlulukla kabul etti. O arada, çok seyrek de olsa, Rosa Albert'i görmeye devam etti. Hatta Pedro'nun huysuzluğundan bile şikayet ediyordu. Oysa nişandan kısa bir süre sonra Rosa arkadaşlarıyla buluşmuş, onlara yüzüğü göstermiş ve Pedro'nun Albert'ten çok daha iyi bir eş olduğunu söylemişti. Ayrıca onlara nişanlısının ne kadar iyi bir adam olduğunu da anlatmıştı. Belki kıskançlıktan, belki de onu özlediğinden, Albert ilişkilerini yeniden canlandırmak için ısrar etmeye başladı. 2017'nin sonunda, Albert'in ısrarı sonuç verdi ve kısa süre içinde buluşmaları kaybettiği sıklığı yeniden kazanmaya başladı. Aralarında yeni bir tutku ateşi alevleniyordu. Her şeyin ötesinde, adam ona resmi nişanlısından gizlice taktığı bir yüzük de verdi. Çünkü arkadaşlarının söylediğine göre, çifte nişan fikrini eğlenceli ve hatta gurur verici buluyordu. Zaman geçtikçe Pedro, Rosa'nın davranışlarının garipleştiğini fark etmeye başladı. Nişanlısı ona iyi geceler öpücüğü vermeyi ve sevgisini ifade etmeyi bıraktı ve dalgın bakışları ona karşı hislerinin azaldığını gösteriyordu. Pedro elbette bunu kabullenmek istemedi ve Rosa'dan bir açıklama talep etti. Rosa'nın kendisine söylemediği bir şeyler olduğunu sezmişti. Bir noktada Rosa'nın içindeki bir şey Pedro'yu korkutmaya başladı. Bunu açıklayamıyordu ama bir şey onu temkinli olmaya itiyordu ve çok yakında Rosa'nın gerçek ya da mecazi anlamda onunla işinin biteceğini düşünüyordu.
Gece boyunca kadınla herhangi biri arasındaki her iletişim Pedro'yu daha da şüphelendirdi. Ancak Pedro onunla bu konuda açıkça konuşmak istediğinde Rosa her şeyi inkar etti ve yaklaşan düğün nedeniyle gergin olduğunu söyleyerek olayı örtbas etti. Bir noktada konuyu birlikte çocuk sahibi olmaya getirdi. Pedro'nun şüpheleri ve güvensizlikleri Rosa'yı etkiledi. Yakın arkadaşlarına Pedro'nun kıskançlığının kendisini çileden çıkardığını söylüyor ve sürekli kavga çıkardığından şikayet ediyordu. Bu karmaşık aşk üçgeninin bir noktasında Albert, Rosa ile olan gizli aşkını açıklamak için Pedro ile temasa geçti. Bu durum çift arasında büyük bir gerilime yol açtı. Kadın çatışmadan ve skandaldan kaçınmayı başardı, ancak bu garip ilişkinin katılımcıları arasında nasıl devam edeceği belirsiz kaldı. Pedro ve Rosa'nın birlikte kalmalarına rağmen, aralarındaki ilişki gözle görülür şekilde kötüleşti. Rosa'nın şikayetlerine bakılırsa, Pedro daha agresifleşti ve ona şantaj yapmaya başladı. Ancak, bu sözlerin tam olarak doğruluğu hiçbir zaman tespit edilememişti. Zaman geçtikçe Rosa nişanlısından nasıl kurtulacağını planlamaya başladı ve planlarına göre Albert komplodaki ana rollerden birini oynayacaktı. Nisan 2017 civarında Rosa, Albert'e planını detaylandıran bir kısa mesaj yazdı. Buna kızlarının velayeti konusunda aralarındaki yasal savaşın devam etmesini sağlamak için Ruben'e ödeme yapmak da dahildi. O sırada Pedro titanyum protez gerektiren bir omurga ameliyatı geçiriyordu. Ancak bu noktada Rosa halen mahrem fotoğraf hikayesi ve fiziksel acı konusunda endişeliydi ve Pedro kendini Rosa'ya destek olmaya adadı. Rosa'ya kıdemsiz müfettiş hakkında ikinci bir şikayette bulunması için ısrar eden Pedro'ydu. Rosa bunu yapmaya karar verdiğinde de, Pedro Rosa'ya tüm desteğini ve sevgisini göstermiş, şikayet sırasında ona eşlik etmiştir. Nisan ayının son günlerinde Rosa tek kullanımlık bir cep telefonu satın aldı ve bu telefon ayın 30'u cumartesi gecesi sadece iki kez aktive edildi. Çift, evden uzakta akşam yemeği yiyerek keyifli bir akşam geçirdi ve 1 Mayıs pazar sabahı Rosa'nın çocukları ve akrabalarıyla birlikte bir aile toplantısına gittiler. Birkaç saat sonra, eve döndüklerinde, kadın kızlarını evin en üst katına çıkardı ve o andan itibaren orada kalmalarını istedi. Olayların kronolojisi çok kafa karıştırıcı ve belirsiz hale geldi ve zaman zaman öne sürülen versiyonlar birbirleriyle veya yerleşik gerçeklerle çelişti. Yine de resmi soruşturma, 1 Mayıs'ı 2 Mayıs'a bağlayan gece Albert ve Rosa'nın Pedro'yu bilinmeyen bir maddeyle zehirlediklerini belirtmektedir. Bu öyle bir etki bıraktı ki adam neredeyse hareket edemez hale geldi ve refleksler ciddi şekilde köreldi.
Bu durumdayken hayattan koparıldı. Soruşturma sırasında, en büyük çocuk olan Rosa'nın ifadesinden resmi olmayan bir versiyon ortaya çıktı. Kız çocuğu, annesinin kanlar içinde Pedro'yu merdivenlerden aşağı çektiğini gördüğünü söyledi. Ancak bu ifade, kızın reşit olmaması nedeniyle duruşmalar sırasında kabul edilmedi. Ne olursa olsun, Albert ve Rosa'nın Pedro'nun cesedini o gece kendi arabasına sakladıkları kanıtlanmıştır. Ertesi gün Rosa çocuklarını dedelerine emanet etti. Rosa babalarından, Pedro'yu soran olursa onu gördüğünü söylemelerini istemişti. Aslında o noktada Pedro'nun kayıp olduğu zaten biliniyordu. Rosa kendini haklı çıkarmak için bir gece önce büyük bir kavga ettiklerini ve Pedro'nun ona hiçbir şey söylemeden çekip gittiğini söyledi. Birkaç saat sonra Rosa, Albert'in eşliğinde Pedro'nun arabasını bataklığa götürdü. Oraya vardıklarında arabayı ateşe verdiler ve hemen olay yerinden kaçtılar. Rosa şüpheleri bertaraf etmek için önlemler aldı. Pedro'nun telefonunu ona bıraktı ve Ruben ile Antonia'nın evine ulaştıktan sonra onun telefonundan bir mesaj gönderdi. Zaten var olan bir dizi aldatma ve aşk ilişkisine bir yenisi daha eklendi. Rosa ilerleyen saatlerde komşusu Manuel'e cinsel içerikli fotoğraflar gönderdi. 4 Mayıs 2017 tarihinde, Vol isimli bir bisikletçi bataklık çevresindeki bisiklet yollarında bisiklet sürmeye karar verdi. Birden bakışları yanmış arabaya takıldı ve şaşkınlık içinde durdu. Daha önce hiç böyle bir şey görmemişti, bu yüzden hemen acil servisi aradı. İlk gelen polis oldu ama bulabildikleri tek şey tamamen kömürleşmiş bir enkazdı. Aracın tanımlanamaz olduğu ortaya çıktı ve Katalan polisi gerekli tüm kanıtları toplamak için aracın bulunduğu yerin yakınındaki otoyolu kapattı. Kurtarılabilen tek buluntu, Pedro'ya yakın zamanda omurga ameliyatı sırasında takılan numaralı bir titanyum protez oldu. Bu ayrıntı, Güney Metropolitan Polis Bölgesi Kriminal Soruşturma Bölümü memurları tarafından yürütülen soruşturma için kilit bir kanıt haline geldi. Soruşturmanın detayları duruşmaya kadar gizli kaldı. Gece yarısı, Çavuş George ve başka bir polis memuru trajik haberi vermek üzere Rosa'nın evine gitti. Ancak Rosa'nın eve girme taleplerini mutlak bir soğukkanlılıkla karşılaması onları şaşırttı. Çocukların zaten uyuduğunu ve onları uyandırmak istemediğini söyleyerek reddetti. İfade vermek üzere karakola gitmesi istendiğinde de bunu reddetti. Bununla birlikte, onlara Pedro tarafından gönderildiği iddia edilen ve ayrılmak zorunda olduğunu ancak yakında döneceğini söylediği bir mesajı gösterdi.
Polis ayrılmadan önce Rosa, Pedro'nun ölümünden eski kocası Ruben'in sorumlu olabileceğini öne sürdü. Cesedin bulunmasından 24 saat sonra otoyolun yanındaki yol yeniden trafiğe açıldı ve arabası, Rosa'nın ihbarı üzerine olayla ilgili soruşturmanın sonuna kadar gözetim altında tutulacağı özel bir otoparka taşındı. Polis dikkatini Ruben'e çevirdi, ancak Ruben sağlam bir mazeret sunmayı başardı ve neredeyse anında şüpheliler listesinden çıkarıldı. O zaman bile, Çavuş George ve soruşturmaya dahil olan diğer polis memurları failin Rosa'dan başkası olmadığına dair teoriler üretmeye başladılar. Rosa'nın Albert ile gizli bir ilişki içinde olduğunu öğrendiklerinde şüpheleri daha da arttı. Çok geçmeden Rosa'nın kendisi de karakola geldi, ancak olayların farklı bir versiyonunu anlattı. Kendisini takip eden bir adamdan şüphelendiğini söyledi ve zaten bildiklerine ve verdiği ifadedeki bariz çelişkilere dayanarak Albert'in adını verdi. 14 Mayıs 2017'de Rosa'nın kaderi kesinleşmiş gibi görünüyordu. Tuhaf davranışları onun ve sevgilisi Albert'in tutuklanma sürecini hızlandırdı. Müfettişler Pedro'nun Rosa ile birlikte yaşadığı kendi evinde hayatının çalındığından neredeyse emindi. Rosa'nın ifadesine göre tüm suç, kıskançlık nedeniyle suçu işlediği iddia edilen Albert'in üzerindeydi. Aynı zamanda Albert, Rosa'ya karşı ifade vermiş ve nişanlısının kendisine saldırarak canını alan kişinin kendisi olduğunu söylemişti. Adam, Rosa'nın kendisinden olaydan sonra Pedro'nun cesedinden kurtulmasını istediğini hiç utanmadan itiraf etti. Ancak, her ikisinden de kader günündeki olayların kronolojisini yeniden oluşturmaları istendiğinde, birbirleriyle çelişen tamamen farklı versiyonlar anlattılar. Ayrıca Rosa'nın evinde yapılan aramada, gardırobunda Pedro'nun adının yazılı olduğu belgeler, bir rozet ve kimlik bilgileri de dahil olmak üzere uygunsuz malzemeler bulundu. Ancak en önemli bulgu Pedro'nun cep telefonuydu. Savcılık, Pedro'nun ölümünün iki sevgili tarafından kasıtlı olarak işlenmiş bir suç olduğunu açıkça ortaya koydu. Daha ayrıntılı delil elde edebilmek için polis memurlarının Rosa'nın telefonunun kilidini açarak eylemlerini daha ayrıntılı bir şekilde öğrenmeleri gerekiyordu. Bu neredeyse bir yıl sürdü ve gecikme oldukça önemli olsa da, bu sayede yeni ayrıntılar ve daha da fazla kanıt toplanabildiği için bu çabaya değdi. Rosa tutuklu olarak Barcelona'da bir hapishaneye gönderildi ve burada daha sonra bazı mahkumlar Pedro'dan nasıl kurtulduğunu anlattığını söylediler. Rosa'nın hücre arkadaşlarından biri, başka bir skandalın ardından nişanlısını sakinleştirmek için suya bir madde karıştırdığını söyledi.
Bu noktada Rosa şüphe uyandırmadan zehri koymayı başarmıştı. Rosa'nın kızları annelerini cezaevinde ziyaret edebilmişlerdir. Babaları Ruben buna engel olmamış ve görüşme annelerinin ve cezaevi personelinin gözetimi altında gerçekleşmiştir. Cezaevi personeli daha sonra görüşmenin çok neşeli, sevgi dolu ve duygusal geçtiğini söyledi. Rosa ise kızlardan kendisine tekrar geleceklerine dair söz vermelerini istedi. Aynı zamanda, ölüm koşullarına ilişkin bir soruşturma başlatıldı. Rosa ve sevgilisinin mahrem bir fotoğrafının sızdırılmasıyla ilgili yasal işlemlerin başlama zamanı gelmişti. Rosa, Oscar'ın bu fotoğrafı kendisinden intikam almak ve meslektaşları arasındaki itibarını zedelemek için yaydığını ve planın işe yaradığını iddia etti. Ancak mahkeme suçlamayı destekleyecek yeterli kanıt bulunmadığına karar verdi ve müfettiş yardımcısı beraat etti. Aynı zamanda Ruben, henüz çok küçük olan kızlarının annelerini hapishanede tekrar ziyaret etmelerine izin vermeyi reddetti. Ancak Ruben, kızların anne tarafından büyükannelerini ve büyük babalarını görmelerine hiçbir zaman itiraz etmedi. O dönemde cezaevinden Rosa, davanın önceden hazırlandığı iddiasıyla şikayette bulundu ve Rosa ile Albert'in duruşması 3 Şubat 2020'de başladı. Medyanın davaya büyük ilgi gösterdiği bir ortamda savcı Martin, özellikle Rosa'nın kişiliğine ve eşine karşı komplo kurmak için önceki aylarda nasıl davrandığına dikkat etmenin önemli olduğunu açıkladı. Martin'e göre bu vahim plan, Rosa'nın tek kullanımlık bir telefon aldığı andan itibaren uygulanmaya başlandı. Suçlamalara yanıt olarak Rosa suçsuz olduğunda ısrar etti ve o gece eve henüz dönmüşken Albert'in bir balta ve beylik silahıyla kapısında belirdiği versiyonunu tekrarladı. Rosa ifadesinde, kızlarını her ne pahasına olursa olsun korumak için en üst kata tırmanmış gibi bir imaj bıraktı. Bu suçlamaya cevaben ülke, Pedro'ya karşı işlenen suçun gerçekleştiği sırada muhtemelen yasaklı bir maddenin etkisi altında olduğunu, aksi takdirde kendini savunmaya çalışacağını ve faillerin yaralanacağını belirtti. Savcılığa göre, Rosa ve Albert suçtan birkaç saat önce, kadın tarafından satın alınan tek kullanımlık bir cep telefonunu kullanarak iletişim kurmuşlardı. Ancak Rosa bunu reddetmiş ve suçu Albert'e yükleyerek kendisini mağdur gibi göstermeye çalışmıştı. Rosa o gece yaşadığı panik hakkında sayısız ayrıntı verdi. Antonia da mahkemede ifade verdi ve anlattıkları yürek parçalayıcıydı. Rosa ve Ruben'in en büyük kızının katliama tanık olduğunu açıkladı.
Ancak Rosa bunun doğru olmadığını iddia etti ve ifadenin yanlış olduğunu belirtti. Ayrıca Rosa, Antonia ile aralarının kötü olduğunu ve ifadenin Rosa'yı kötü göstermek için kızlarını kullanma girişimi olduğunu belirtti. Belirleyici kanıt Çavuş Fordi'nin ifadesiydi. Adam neyin kanıtlandığını anlattı. Rosa, Ruben'i suçlamak için Pedro'nun telefonunu kurcalamıştı. Aslında, cep telefonlarının takibi savcılık için özel bir önem taşıyordu çünkü bu sayede her iki şüphelinin de suç gecesi tam kronolojisini ve yerini tespit etmek mümkündü. Bu sayede komiser Rosa ve Albert'in suçluluğunu kanıtlayabilmişti. Duruşmanın aynı gününde, Albert'in savunma avukatı Luis, Rosa'nın müvekkilini amaçlarına ulaşmak için kullandığını savunmuş ve Albert'in sadece cesedin yok edilmesine karıştığında ısrar etmişti. Savcı mütalasında Rosa'nın manipülasyona yatkın, başkalarını yanıltma konusunda büyük bir yeteneğe sahip ve hedeflerine ulaşmak için baştan çıkarma gücünü kullanmaya istekli bir kişi olduğu sonucuna vardı. Hatta savcı, Rosa'nın bir yerde 2 saat boyunca kilit altında tutulması halinde, kadının herkesi suçsuz olduğuna ikna edebileceğini de eklemiştir. Mart 2020 sonunda, 6 gün süren müzakerelerin ardından, 10 jüri üyesinden 8'i her iki şüpheliyi de polis memuru Pedro'yu vahşice öldürülmesinden suçlu buldu. Rosa 25 yıl, Albert ise 20 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Buna ek olarak, her iki suçlunun da mağdurun ailesine 9.000 dolar tazminat ödemesine karar verildi. Rosa ve Albert cezayı temyize götürdüler ancak hem Katalan Yüksek Mahkemesi hem de Yüksek Adalet Divanı cezayı onayladığı için başarısız oldular. Antonia daha sonra medyaya Ruben'in yalancı şahitlikle suçlanmasına izin veremeyeceğini söyledi. Bu kadar ciddi gerçeklerle yargılanan Rosa'nın, iflas ettiğini ilan etmek ve Pedro'nun akrabalarına tazminat ödemekten kaçınmak için evini babasının üzerine kaydettirmesi şaşırtıcı değildi. Rosa, hapisteyken Ruben'in hayatına son vermek için bir tetikçi tutmaya çalıştı çünkü ona göre Ruben, kızlarının anne babasını ve büyükanne ve büyük babalarını görmesini engelliyordu. Bu amaçla 32.000 dolar bulmayı planladı, ancak polis bunu kanıtlayamadı. Yine de güvenlik nedeniyle bir süre Ruben korunmaya alındı. Popüler yayın platformlarından biri davayla ilgili bir TV dizisi yapmak istedi ancak Rosa, dizinin gerçekleri yanlış yansıtabileceğini, bunun da kendisinin ve çocuklarının onurunu etkileyeceğini düşündüğü için davanın ön izlemesini istedi. Hatta Rosa'nın avukatı platformu, müvekkilinin isteklerinin yerine getirilmemesi halinde mahkemeye başvurmakla tehdit etti. Ancak, önerge daha sonra göz ardı edildi ve Body on Fire başlıklı bir TV dizisi yayınlandı.
Dağıtımına 8 Eylül 2023 tarihinde başlanan dizi, platformun en popüler dizisi olmaya devam ediyor. Dizide başka isimlerin kullanılması ve bazı gerçeklerin çarpıtılması nedeniyle Gül'ün Kurdeleleri adlı 1,5 saatlik bir belgesel çekildi. Filmde her şey sanki Rosa gerçekten suçlu değilmiş gibi sunuldu. Açıkçası film, böyle bir sonuç beklemeyen katılımcılar tarafından bile büyük bir kınama aldı. Aynı zamanda Rosa'nın babası, annelerini görebilmeleri için Rosa'nın çocuklarına cezaevine kadar eşlik etme girişiminde bulundu. Hatta Rosa'nın babası son ana kadar mahkemede onun masumiyetini savunmaya çalıştı. Şu anda Rosa'nın kızı, tıpkı dizide olduğu gibi Ruben'in gözetiminde. Albert, hapisteyken hukuk fakültesi de dahil olmak üzere birçok eğitim almış, İngilizce alanında birkaç derece elde etmiş ve bilgisayar bilimi ve programlama alanında birkaç ileri düzey kursu başarıyla tamamlamıştır. Tüm bunlar, diğer mahkumlarla birlikte, mahkumlar tarafından atölyelerde yapılan ürünlerin satıldığı cezaevinin web sitesini kurmasına ve işletmesine yardımcı oldu. Sizin bu dosyadaki çıkarımlarınız nedir? Sizler de beğenerek ve yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın.